Bak. Bak.
Ama nasıl aç kalmışlar.
Bak. Kocaman mamaları yemeye çalışıyorlar. Görüyor musun minnacık bebekler?
Aç kalmışlar, lütfen yardım, ne olur yardım.
Arkadaşlar bakın. Lütfen rica ediyorum. Gerçekten rica ediyorum. Bu bebeklerin mamaya ihtiyacı var. Bu küçük bebekler kocaman mamaları yemeye çalışıyor. Dağın başında gerçekten aç kalıyorlar. Burası çok soğuk.
Yetiştiremiyorsun, tek başınasın.
Çok soğuk. İnanın mamam yok.
Her gün.
İnanın mamam yok. Bakın e, köpek sahiplenmeye gelen arkadaşlar bir paket mama getirmişler. Onların getirdikleri mamaları döktüm. İnanın bir paket dahi mamam yok. Ekmek topladım. Topladığım ekmekleri getirdim. Birazdan onların da videosunu çekerim size. Onlarla yal yapacağız. Hayır, hayır.
Hayır, hayır çocuk.
Onlarla yal yapacağız. Leğenlere dolduracağız ki yiyebilsinler.
Bak küçük bebekler.
Görüyor musunuz açlığı? Perişan durumdalar.
Bak bak şunlar şunlar.
Perişan durumdalar. El kadarlar. Bakın boyutlarını göstereyim. Gel kuzuma.
Kavga yok.
Bakın boyutlarına.
Ufaklık mamanın üzerine yatmış.
Bak bak. Boyutlarına bakın. El kadar. El kadar. Bu ne yesin? Nasıl yesin? Kendi kadar mamayı nasıl yesin arkadaşlar? Kendi kadar mamayı nasıl yesin? Rica ediyorum, çok açlar. Doy- doymuyorlar. Doyuramıyorum. Yetişemiyorum. Yani bilemiyorum ne yapacağımı.
Burada dört yüz beş yüz tane köpek var.